Birisini tanımanın en kolay yolu ona borç vermektir. Borç verdiğiniz zaman zamanında geri veriyorsa o adam iyi adamdır. O adama borç da verilir, sır da verilir, bilgi de verilir. İster kendi hakkında, ister başkası hakkında. Hiçbir zaman sizi üzmeyecektir. Ama borcunu verdin, sana sadakatsiz davrandı, sırrını paylaştın, arkasından bir de verdin. Ve hiçbirinde sana bir güven sağlamadı. Ne borcunu ödedi, ne sırrını sakladı, ne de verdin, verdin de etrafından hemen kayboldu. Ben artık aldım istediğimi dedi, yok oldu. E zaten borç verdiğinde bunu anlaman gerekiyordu. Bir de üstüne sırrını verdin. Bir de üstüne gittin verdin. E artık sen bir salaksın demektir. Borç verdiğinde anlamıyorsan yapılacak bir şey yoktur. Senin için yapılacak bir şey yoktur. O, oh bir salak buldum, üstüne dayandım, sırlarını da paylaştım, para da aldım, bir de verdin. Tamam. Ondan sonra yapacak ne kaldı ki zaten? Kendi hayatının ağzına sıçmış olursun.